Arkadaşlar merhaba, Şampiyon bir testiyle karşınızdayım. Hemen bakalım sorularımıza. Evet, Birinci Dünya Savaşı sırasında ne oluyor? Rusya'da gerçekleşen bir ihtilal var. Bolşevik ihtilali. Biliyorsunuz ki Çarlık yönetimi yıkılıyor. Yeni yönetim ülkenin içinde bulunduğu çalkantılı durumdan dolayı savaştan ayrılma kararı alıyor. <clears throat> Peki bu durumlardan e, bakacak olursak bu durumlardan hangilerine neden olduğu savunulabilir? Rusya'nın işgal ettiği yerlerden geri çekildiğini görecek miyiz? Evet, göreceğiz. Osmanlı Devleti'nin savaştığı cephe sayısı azalacak mı? Evet, azalacak arkadaşlar. Peki Rusya'nın Osmanlı Devleti'ni ekonomik olarak desteklediğini görecek miyiz? Hayır, bunu görmeyeceğiz. Çünkü sadece işte Çarlık Rusya'sında bir iktidar değişikliği meydana geldiği için ne olacak? Belli başlı cepheler kapanacak ve Rusya işgal ettiği yerlerden geri çıkmaya başlayacak. Osmanlı bu durumda da savaştığı cephe sayısı doğal olarak azalacaktır. bir ve ikinci öncülümüz doğrudur. Doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Bakacak olursak on dokuzuncu yüzyıla. Şimdi belli başlı gelişmeler yaşandı. Bu gelişmelere bakacağız. Osmanlı Devleti'nin sorunları tek başına çözemeyecek kadar güçsüz olduğunu göstergesi. Hangisi acaba? Birinci olarak Rusçuk ayağını Alemdar Mustafa Paşa'nın Kabakçı Mustafa isyanını bastırması. Burada anormal bir durum var mı? Burada anormal bir durum yok. Neden? E bir ayan ne yapacak? E, Kabakçı Mustafa e, isyanını bastıracak değil mi bu durumda? E, yani zaten yerel yöneticiydi ayan ve bir isyan bastıracak. Yani bu Osmanlı'nın tek başına çözemeyeceği bir durum değil. Mehmet Ali Paşa isyanına bakalım. E, Rusya'dan yardım isteniyor. İşte burada görüyoruz. Tek başına çözemeyecek, yardım istiyor. Ve Kırım Savaşı'na bakacağız. İngiltere ve Fransa'nın desteğini alıyoruz. Rusya'yı mağlup ediyoruz. Şimdi İngiltere ve Fransa'nın desteğini almasaydı muhtemelen Kırım Savaşı'nda Rusya'ya karşı Osmanlı çok büyük bir yenilgi elde edecekti. Bundan dolayı gördüğünüz gibi iki yabancı ülkeden de bir Rusya'dan yardım isteniyor, bir de İngiltere Fransa'dan yardım isteniyor. Demek ki kendi başına çözemeyecek durumda Osmanlı. İkinci ve üçüncü öncülümüz doğrudur. Doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Berlin Kongresi öncesinde İngiltere, Osmanlı yetkilileriyle yaptığı görüşmeler sırasında Osmanlı Devleti'ni destekleyeceğini bildirdi. Bu yardımla karşılık Kıbrıs'ın yönetimini geçici olarak kendisine bırakılmasını istedi. Osmanlı Devleti ne yaptı? Bu isteği kabul etti arkadaşlar. Peki buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Uluslararası alanda bağımsız bir politikaya sahip değildir.
Şimdi bağımsız bir politikaya sahip olmadığını nasıl anlarız buradan? E, İngiltere bunun karşılığında eğer yardım edeceği karşısında işte e, Osmanlı Devleti'ni destekleyeceğini Berlin Kongresi'nde söylüyor ve bunun karşılığında ne istiyor? E, Kıbrıs yönetimini istiyor. Demek ki bağımsız bir dış politikası yok. Destek istiyor ve de bunun karşılığında bir rüşvet vermek durumunda. Bunu görüyoruz arkadaşlar. Azınlık isyanları sonucunda önemli toprakları kayıplarına uğramış. Bu zaten azınlıklarla ilgili bir e, şey göremeyiz burada. Ki bunun politikayla ilgili bir durum yok. Dış politikayla ilgili. E, Avrupalı devletlerin güvenini kazanmasıyla bir ilgisi yoktur. Akdeniz'de etkinliğini tamamen kaybetmesiyle bir ilgisi yok burada. Balkanları egemenliği altına almak istemektedir. Bununla da bir ilgisi yoktur. Burada mesele e, İngiltere'nin desteğini alabilmek için e, ne yapıyor? Kıbrıs'ı belli bir süreliğine verecek. Daha doğrusu Kıbrıs'ı İngiltere'nin e, eline teslim ediliyor. Yani uluslararası alanda ne yapmış oluyor? Politikasında bağımsız bir tutum izleyemiyor arkadaşlar. Doğru cevabımız bu durumda A seçeneğidir. Osmanlı Devleti'nde Sırpların ayrıcalık elde etmesi ve Yunanistan'ın bağımsızlık kazanmasında Çarlık Rusyası etkili olmuştur. Neden? Çünkü Çarlık Rusyası, daha doğrusu <laughs> Çarlık Rusyası'nın aşağıdakilerden hangisini amaçladığını savunur? Yani neden bunu yapmıştır? İngiltere'yi Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü koruma politikasını desteklemek. Hayır, Osmanlı toprak bütünlüğünü koruyacak olsa ayrıcalık verilmesini istemez değil mi Sırplar ve Yunanlara? Balkanlarda kendisine nüfuz alanı yaratmak mı? Evet, kendisine nüfuz alanı yaratmak istiyor. Neden? Çünkü Balkanlar üzerinde etkili olursa e, bunu kolaylıkla değerlendirip ne yapacak? Her zaman klasik e, Rusların yapmak istediği şey sıcak denizlere inecek. Yani Akdeniz'e gelecek. Akdeniz'de bir üs elde etmesinin Sırplarla Yunanistan'la alakası yok. Balkanlar'da gerçekleşen bir olay. Deniz gücüyle de bir ilgisi yok. Daha sonradan dolaylı olarak deniz gücüne bağlanacak ama öncelikli olarak amacı Balkanlar'da kendisine bir nüfuz alanı yaratmaktır. Rejimini korumakla bir ilgisi yoktur arkadaşlar. Doğru cevabımız bu durumda B seçeneğidir. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Kırım Savaşı sonrasında yapılan Paris Kongresi ve Paris Antlaşması'nın siyasi sonuçları arasında yer alır? Ee, evet bakalım şimdi. Osmanlı Devleti'nin bir Avrupa devleti sayılmasının ve Avrupa hukukundan yararlanmasının kabul edilmesi. Evet, Avrupa devleti sayılıyor. Neden? <clears throat> Çünkü Avrupa o zamanki işte Avrupa Birliği diyeceğimiz bir yapının içerisine alınıyor Osmanlı. Avrupa statüsünde değerlendiriliyor. Toprak bütünlüğünü sağlamak için, yani Rusların e, Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü bozmasından korkuyorlar. Ee, Osmanlı topraklarını kullanıp da Akdeniz bölgesine, sıcak denizlere inmesini ve burada etkin olmasından korkuyor Avrupalı devletler. Özellikle de İngiltere ve Fransa arkadaşlar. Bundan dolayı Avrupa hukukundan yararlanmasını e, sağlıyorlar. Evet, doğru cevabımız burada A seçeneği ama istiyorsanız diğerlerine de yine de bakalım. İngiltere'nin Osmanlı toprak bütünlüğünü koruma politikasının değişmesi değişmedi, korumaya devam ediyor. Rusya Karadeniz'de donanma ve tersane bulundurma hakkı verilmesi, aksine bulundurmayacak.
Osmanlı Devleti üzerinde Rus himayesi ve etkisi artması. Ee, Rus himayesi ve etkisi yok. Zaten Rus himayesi yok arkadaşlar Osmanlı Devleti üzerinde. Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmasının önlenmesi. Böyle bir durumda söz konusu değil. Zaten Avrupa devletleri tarafından Paris Antlaşması e, veya Paris Kongresi toplanıp Paris Antlaşması imzalanacak. Evet, Avrupa Devleti sayılacak ki Avrupa Devleti sayılmasından sonra iç işlerine de müdahale olacak, ıslahatlar yapılması isteniyor Osmanlı'nın. Devam edelim. Altıncı soruya bakalım. Kırım Savaşı'nı kazanan devletlerden biri olarak Paris Antlaşması'na katılan Osmanlı Devleti'nin bu antlaşmanın aşağıda verilen maddelerinin hangisiyle yenilmiş bir devlet durumuna düştüğü anlaşılmaktadır. Osmanlı Devleti'nin devletlerin genel hakları bakımından Avrupa Devleti sayılması. Burada olumsuz bir durum yok. Avrupa devletlerinin Osmanlı Devleti'nin egemenliğini ve toprak bütünlüğünü tanımaları. Burada da olumsuz bir durum yok. Avrupa devletlerinin Osmanlı Devleti'nden Hristiyan azınlığın haklarını yeniden düzenlemesini istemesi. Bu çok büyük bir durum değil. Yani e, bir kayıp e, getirecek bir durum değildir arkadaşlar. Bu da aslında e, yenilik faaliyetleri gerçekleştirilir ama e, kaybetmiş duruma, yani yenilmiş bir duruma düşürmez. O yüzden bunu böyle bırakalım. Osmanlılarla Rusların Karadeniz'de tersane ve savaş gemisi bulundurmamaları. İşte bu. Aradığımız cevap buydu. Neden? Çünkü e, Osmanlılar bir savaşı kazanmış zaten. Karadeniz kendisine ait bir bölge, kıyısı var ve o bölgede eğer tersane bulunduramıyorsa gücünü kaybetmiş demektir. Yani e, askeri gücün devamını sağlayamıyorsa Osmanlı için oldukça olumsuz bir durumdur. Savaş gemisi bulunduramaması da aynı zamanda güvenlik sorunudur Osmanlı için. Bundan dolayı yenilmiş sayılabilir bu maddeyle. Evet, Osmanlı Devleti bu anlaşmayı imzalayan devletlerden biriyle arasında anlaşmazlık çıktığında önce anlaşmayı imzalayan öteki devletlere başvurmalıdır. Bu da olumsuz bir durum değildir. Devam edelim. Yedinci sorumuza geldik. on dokuzuncu yüzyıl Rusya'ya bakıyoruz. Şimdi bu dönemde e, Rusya'nın belli başlı girişimleri var. Bu girişimlerden hangileri Osmanlı-Rus ilişkileri üzerinde en az etkili olan? En az etkili olan iki şeyi bulacağız. Balkan Yarımadası'nı Slavlaştırmaya çalıştı mı? Çalıştı. Açık ve sıcak denizlere inmek istedi. Akdeniz'e inmek zaten Rusların amacı bu. Osmanlı ülkesindeki Ortodoksların haklarını korumaya çalışmış mıydı? Evet, çalışmıştı arkadaşlar. Peki gücünü Avrupa devletlerine kabul ettirmeye çalıştı mı? Bunu çok fazla görmeyiz. Çünkü e, burada bir güçler, e, güç savaşından ziyade Osmanlı üzerinde e, hakimiyet kurup topraklarını parçalama vardır. Avrupalılara gücünü gösterme durumu söz konusu değil. Osmanlı ülkesinde yapılan ıslahatları yetersiz buluyor mu? Ee, arkadaşlar burada şunu da görüyoruz. Buluyor ve bundan dolayı ne yapacak? Ee, azınlıkları kışkırtacak. Evet, e, Azınlıkları kışkırtarak ıslahatların yetersiz olduğu üzerine bir e, durum söz konusu olacak. E, Rusya bunu kullanıp işte Balkanlar üzerinde hakimiyet sağlamaya çalışacak azınlıkları e, bağımsız yaparak. Peki hürriyetçi fikirlere karşı çıkma gibi bir durum var mı? Hürriyetçi fikirlere karşı çıkmaz, aksine azınlıkları kışkırtır, değil mi? Hürriyetçi fikirlere karşı değil, yenilikçi ve işte azınlıkları kışkırtmacı milliyetçi hareketleri, daha doğrusu bağımsızlık hareketlerini ne yapacak? Kışkırtacak arkadaşlar. Bu durumda doğru cevap neymiş? Şu ve şu. Evet, e, doğru cevabımız D seçeneği. Yani dördüncü ve altıncı öncüller doğru. Son sorumuza geldik. Osmanlı Devleti Mısır ve Boğazlar sorununun çözümü konusunda destek sağlayabilmek amacıyla İngiltere ile Balta Limanı Ticaret Anlaşması'nı imzalamış ve Tanzimat Fermanı'nı imzalamıştır, ilan etmiştir. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili bu yargılardan hangisine ulaşılamıyor? Hemen bakalım. Şimdi toprak kayıplarının önüne geçmek için ayanların desteğini almaya çalışmış mıdır? Burada böyle bir şey görmüyoruz. Ayanlarla ilgili bir söz konusu yok. Tanzimat Fermanı ayanlarla ilgili değil. Daha çok hukuki düzenleme olarak, yani bir e, reformist bir harekettir Tanzimat Fermanı. Ayanlarla ilgili olan ne olacak arkadaşlar? E, senedi ittifak olacak. O farklı bir kavramdır. İç işlerle ilgili bir durumdur. Peki iç politikada sorunların çözümünde bazı devletlerin ayrıcalıklar tanımış mı? Balta Limanı Anlaşması zaten ayrıcalığın ta kendisi. Bazı ıslahat girişimlerinin amacı Avrupalı devletlerle iyi ilişki kurmak. İşte Tanzimat Fermanı da bu ıslahat girişimi demektir. E, reformist hareketlerdi, yani yenileşme hareketleri kapsamında yapılmıştır. Bu durumda ayanlarla ilgili bir gelişme yoktur. Doğru cevabımız da A seçeneğidir arkadaşlar. Yani Osmanlı'nın kendi içerisinde yaptığı hareketler bir dönem bakıyoruz ki Avrupalılara yer almak için yapılıyor. Bundan dolayı. Evet arkadaşlar, böylelikle testimiz de bitti. Yeni ünitede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.